Çocuklar, millet merhaba. Bunny kuruluşunun bir parçası olan herkes bugün burada ve biz çok mutluyuz. Arkadaşlar, bu gece tavşan rozetlerimizi almayanların gelip alabileceği bir gün. Lezzetli ikramlar alacaksınız. Ayrıca maskotla ilgili fotoğraf çekmek isteyen herkes gelebilir. Kızlar, nefesler. Hayır, rakama saygı duyuyoruz.
Hayır, rakama saygı duyuyoruz.
Bir angörde bulunuyorlar. Ne? İyi günler kızlar. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sean, Zack, tahminler nefes kesici. Elma ve tarçınla.
Ne tür bir doldurma? Ve onu beğendim. Ve bir tahmin pufu yiyeceğim. Ne alabileceğime bakacağım.
Bunu izlerken çok eğleniyorum. Bunny kuruluşunda çift sakat kalıyor. Blondie, yanılıyorsun. Bunny kuruluşunun binlerce insanı var, binlerce. Blondie, Bunny kuruluşunda hayranlar, seyirciler. Onlar kaç kişi biliyor musun? Çok fazla. Biz de katılabilir miyiz acaba? Zihenya, beni kızdırma. Herkes katıldı ama biz katılmayacağız. Sen de herkes gibi misin? Tamam Blondie, hepimiz değiliz. Biz münzeviyiz. Çocuklar, hepiniz gelin ve maskotla fotoğraf çektirin.
Diana, bu maskot hakkında bağırıp çağırıyorsun. Yorgun değil misin?
Kril, başlama, o bizim maskotumuz ve artık hep bizimle olacak. Biz tavşan takımıyız. Çocuklar hadi. Kim henüz Bunny kuruluşundaki rozetini almadı?
Tamam tamam, anladım.
Kril, biz bir takımız ve bunu anlamalısın. Kızlar, bir tahminim var. Okuyayım. Sloganımız sonsuza kadar sürecek. Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için. Kızlar, bizim sloganımız bu.
Hadi Ice, bir fotoğrafımı çek. Fotoğraf çekiyorum. Peynir. Düşünsene Big, böyle bir tahminim var. Kararlı olun. İlk adımı atın ve başaracaksınız. Bugün Nastya'ya ilk adımı atacağım. Sana inanıyorum Zeket. Eğer güçlenmezsen ruh eşin seni terk eder. Vay be. Blondie, ben güçlüyüm. Her gün çalışıyorum.
Ne? Zack ne hakkındaydı? Güçlü olduğunu haykırıyor. Git ve Bunny maskotuyla fotoğraf çektir hadi. Eğer gaz kaçırmayı bırakmazsan arkadaşların sana düşman olacak. Bu aptalca bir tahmin. Bir adam için. Utanma Laran. Bizim adamızda sık sık bunu yapıyorsun. Ne? O ben değilim. Bu Teddy'nin köpeği. Elbette Teddy'yi aldatmak kolay. Teddy böyle bir bulutun nasıl yapılacağını bilmez.
Timur'dan nefret ediyorum. O her zaman Bunny'nin yanında. Kiril, kıskanma. Bu sadece bir tılsım. Evet, sadece bir maskot. Bu arada tahminin nedir?
Göster bana. Gözlerinizi açık tutun. Yoksa yarımınız burnunuzun altından dışarı sürüklenecek. Ve söyledim. Bunun hiçbir işe yaramayacağını söyledim. Diana, ciddi bir şekilde konuşmamız lazım.
Lanet olsun kızlar, Kril gergin. Eski sevgilini kıskanıyor. Bu aptalca. Bence de öyle.
Kızlar, peynir deyin.
Merhaba Stella. Hey Dana, git maskotla fotoğraf çektir. Stella, benim Diana'nın kardeşi olduğumu ve Bunny kuruluşuna davet edilmediğimi biliyorsun değil mi? Abi çok tuhaf. Oraya varacaksın, Bunny kuruluşu rozetini alacaksın ve maskotla fotoğraf çekineceksin. Teşekkür ederim Stella. Bunny kuruluşundayım. Merhaba Diana. Bunny kuruluşundayım. Maskotla fotoğraf çektireceğim. Dana merhaba. Bu çok havalı. Tebrikler. Ice inanılmaz derecede güzel bir resminizi oluşturacak. Kızlar, Krill'le konuşmam lazım. Tamam şekerim.
Tamam Dana, peynir de.
Dana bile şirkette. Kıskanma, kıskanma. Sanırım kendi şirketimi kurmalıyım. Zehirli şeyler. Blondie, hiç kimse toksit şeyler şirketimize katılmayacak. Göreceksin kedicik, zehirli şeyler Bunny'nin iyi bir cevabı olacak.
İşte bu. Neyse, Nastya bugün sana çıkma teklif edeceğim. Afiyet olsun Zeket.
Kril, seninle konuşabilir miyim? Üzgünüm Zeket.
Hey Big, gezmeye var mısın?
Dinle Kril, sorun ne? Anlamıyorum. Ruh halimi mi bozmaya çalışıyorsun?
Dinle, Timur'dan ayrılamazsın.
Kril, Timur benim eski sevgilim değil. O bizim maskotumuz. Maskot.
Maskot olması umurumda değil. Onun senin yanında olmasından nefret ediyorum.
Neyse Kril, eğer erkek arkadaşım olmak istiyorsan çıldırmayı bırak. Kızlar geldim. Konuştun mu? Kril'le konuşmanın bir anlamı yok. Beni kıskanıyor. Zamanla geçeceğini düşünüyorum. Ona kıskanacak sebepler verme. Tabii ki yapmayacağım. Gidelim. Hey, dikkatli olun. Yeni bir şirket açacağız. Bekleyin baniler. Ah, kedicikler her zamanki gibi buradalar. Evet, bu yüzden bizim şirkete katılmadılar. Tuhaf. Yaban arıları. Bunlar hangi eşek arısı? Bombu sarılara. Kızlar, hatırlarsanız akşam yemeğimiz var ve projemizi bitirmemiz gerekiyor. Bugün çok meşgulüz. O halde kızlar, yarın için plan yapacak bir işimiz yok. Niye? Yarın manik depresifim. Çünkü villaya yiyecek almamız gerekiyor. Yarın benimle gelip yardım edeceksiniz. Harika. Yarın güzellik salonuna gitmem lazım.
Stella. Bunny Corporation'dan ayrılıyorum. Ben de.
Ne? Nedenmiş? Bunny kuruluşu çok havalı. Çünkü burası harika bir yer ve onlar da havalı değil.
Hayır, bizim kızlarımız. Bunny Corporation'da olduğumuz için bizimle konuşmuyorlar.
Kızlar, kötü ve herkesten nefret ediyor. Ve siz de kendileriyle birlikte aşağı sürüklüyor. Eğer Bunny'yi bırakırsanız havalı olamazsınız.
Gevşekler.
Kötü adamlar senin kedi yavrularını seviyor.
Evet biliyoruz. Biz ne yaptık? Kötü adam olmasına rağmen Blondie'yi seviyorum. Ve Zenya'yı seviyorum. Beni seven tek kişi o.
Hadi kızlar, pekala çocuklar. Bu sizin kararınız. Bunny kuruluşundan ayrılırsanız çürümüş olursunuz ve kimse sizinle ilgilenmez.
Zek, belki fikrini değiştirirsin ha. O zaman kızlar bizi terk edecek. Saçmalık. Hadi Kiril, sakin ol. Üzülme. Yapamam. Maskotun atlayıp gittiğini ve her zaman tavşan kızlarıyla birlikte olduğunu sanıyordum. Timur ve Diana'nın başarılı olacağını düşünüyor musun? Kiril, bunu nasıl çözeceğimi biliyorum. Onu tekrar ekibimize alın. Çözüm bu mu yani? Tavşan kızların maskotları yoktur. Hanginiz onun yerini almaya hazır? Hiç, kimse.
Hiç kimse.
Benim dediğim de o. Hiçbiriniz maskot olmak istemiyorsunuz. Bunu düzeltmelisin. Evet, Big uyumuyor. Büyük bir takım elbise giyecek. Kabul ediyorum. Hayal kurmana gerek yok. Bunny'e gelmiyorsun. Tamam arkadaşlar. Buna alışmak biraz zaman alacak. Bugün Diana ile konuşacağım ve bu konuyu konuşacağız.
Evet.
Onunla konuş. Bazı sınırların olması gerekiyor.
Bırakın.
Sadece ara sıra yanlarında olsun. Her yere eşlik etmesin. Daha sonra ona eşlik edeceğiz. Villadan ve sonsuza kadar. Kiryuha. Takım. Hepsi için bir. Ve hepsi birimiz için.
Ve hepsi birimiz için.
Yeah! Big, diğer toplar nerede? Basketbol sahasında. Harika. Gidelim. Asla bir basketbol oyuncusu olamayacaksın. Basketbol oyuncusu olacağım. Tamam mı? Yapacağım. Bak Kiril, sanırım bu küçük adamı sırtımızdan atmalıyız. Sakin ol Ice. O normal bir çocuk. Henüz buna alışmadık.
Harika kızlar. Bir maskotla eğitim. Şekilleri kaldırmamız gerekiyor.
Kızlar, bugün hava çok sıcaktı.
Takım elbisen sıcak olduğu için mi sıcaksın? <laughs> Sanırım Timur'un ateşli olmasının nedeni bu değil.
Ben de ateşliydim çünkü hepiniz ateşlisiniz.
O yüzden şimdi eve gidiyoruz. Yapılacak çok şey var. Nereye gidiyorsunuz?
Özgürüm. Yapacak hiçbir şey yok. Beni ararsan sevinirim.
Kızlar, artık o maskotumuz olduğu için her yerde bizimle olacak. Dinle Timur. Resim yapabiliyor musun? Bizimle gelebilirsin öyleyse. Evet, yardıma ihtiyacımız var.
Tamam, istediğiniz her şeyi çizeceğim.
Tamam, spor salonunu kapatıp yola koyulalım. Vay, Timur artık her yerde bizimle olacak. O bizim maskotumuz. Tuhaf olan ne? O halde kızlar, Toxic Things şirketimiz için tahminlerimizi yazalım. Yarın bizim gösterimiz. Bunny kuruluşundan herkesin taşınacağına eminim. Bu tahminleri iyi görünmeleri için yazıyoruz. Herkes için en iyisini öngörüyorum. Biz de zehirli şeyleriz, ne iyisi. Saçmalamayı kes. Herkesin şirketimize aşık olmasına ihtiyacımız var. Hey, tahmin et. Lamborghini'ye sahip olacaksın. Tahmin ediyorum ki kırk kilo vereceksin. Kitty, büktüğün bir şey. Birisi kırk kilo verse ondan geriye hiçbir şey kalmaz, aklınla düşün.
Bir tahmin yazalım. Toxic Things kuruluşunda olacaksınız. Milyoner olacaksınız. Milyarder olacaksınız. Bunu tercih ederim. Evet ve bu tahminlerin daha fazlasına ihtiyacımız var. Biz dahiyiz arkadaşlar. Herkesin Toxic Things şirketimize katılacağını şimdiden hayal edebiliyorum. Peki ya rozetler? Rozetler nelerdir? Leoparlar, yırtıcı olanlar. Timur, bu çok basit. Ben sana ne çizeceğini söyleyeceğim, sen de çizeceksin.
Anladın Diana. Bunu ben halledebilirim.
Kızlar, tüm bu çizimler uzun süredir mi var? Duş almak ve üstümü değiştirmek istiyorum. Ve işte Timur. Nastya, daha yeni başladık. Kesinlikle geceye kadar sürecek. Duş almayı düşünme, bize katıl. Evet biliyorsun, yapacak çok iş var. Bir şekilde garip. Odadaki çocuk, evet o bizim maskotumuz ama ona alışık değilim. Aynı zamanda resim de yapıyor. Timur, şimdi güzel bir yazı çizmen gerekiyor ve bunu tercihen pembe bir kalemle yapmalısın.
Teşekkür ederim Diana.
Ay çocuklar, sakin olun. Burada ne oluyor? Normal dost canlısı bir ortam. Kızlar, biz kendi işimizi yapalım. Bir arkadaş ki arkadaşa dönüşmesin. Nastya ne? Hayır hiçbir şey. Herkes işini yapıyor, okey?
Pekala. Siz Big'i izleyin, ben de Diana ile konuşurum. Nastya'ya evlenme teklif edeceğim. Nastya ile çıkacak mısın? Evet, tahminim bana bunu söyledi. Vay be arkadaşlar, tahminimi okumadım. Oradaki ne? Muhtemelen şöyle diyecek. Yakında bir motosikletin olacak. <laughs> Ne? Basit tutmak mı? Yeterince kolay. Yeterince kolay. Tamam çocuklar, Zeket ve ben gideceğiz. Artık kıskançlık yok. Timur sonuçta sadece bir maskot.
Evet.
Odasında takılmıyormuş gibi. Sadece antrenman yapıyor. Evet, hadi Zeket. İyi şanslar arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Yatağı yapalım. Ice, kehanetin basit olduğunu söyledi. Evet, daha basit ol Ice. Dinle evlat. Kiril gitti. Kimse seni savunamayacak. Hey hey hey. Hey, basit ol. Ne? Geri mi dönüyorsun? Ha, Zeket. Seni kendimden daha çok önemsiyorum. Merak etme, halledebilirim. Yeter ki Diana ve Timur'u kıskanma. Sadece dans edip antrenman yapacaklar ve yolları bir daha asla kesişmeyecek. Bu harika. Bu kıskançlık neden peki? Sen ve Diana iyi olacaksınız.
Evet.
Hadi gidelim.
Bu önceki geceye kimi getirdi?
Beklenmedik bir şeydi. Yollarının antrenmanda kesişeceğini düşünmüştük.
Merhaba Kril.
Hey millet! Burada yaratıcı çalışmalar yapıyoruz.
Duş almak istiyorum ama Timur beni rahatsız ediyor. Diana, önemli olan Kril'in şu anda şiddete başvurmaması.
Timur, kız arkadaşımla odada nasıl resim yapıyorsun? Git git. Nastya'ya evlenme teklif etmenin zamanı geldi. Yanlış bir şey yapmıyoruz. Biz öpüşmüyoruz.
Kril yine mi? Sana her şeyi anlattım. Timur artık bizim maskotumuz ve her zaman yanımızda olacak. Biz bir takımız.
Takım değil mi? O halde Zeket'e bir maskot kıza ihtiyacım var. Ne maskot bir kız? Bir maskot kız. Onunla odada da çizim yapacağız.
Kril ne maskot kızı? Tanrım, Timur gitmelisin. Timur dışarı çık.
Tamam kızlar, iyi geceler. Kiril, her şeyi yanlış anladın. Doğru anladım. Diana'yı geri istiyor musun? Sonra da Nastya'ya asılmak mı istedin? Nastya aslında seni önceden hazırlamak istedim.
Na. Nastya bekle. Kril, Timur'u bırak. Timur dışarı çık. Kril, her şeyi sonra açıklayacağım.
Kızlar, iyi geceler. Kiril, her şeyi yanlış anladın ya. Diana, tılsımı anlıyorum. Ama odanızdaki maskot çok fazla. Evet, o senin arkadaşın değil.
Arkadaşlar, artık Timur dostumuzdur. Ve şimdi Kril ve Zeket odamızdan ayrıldılar. Evet, duş almak istiyorum. Hiçbir şey için bu kadar gürültü. Siz çok aptalsınız.
Bunu bir dahaki sefere yaptığımda Timur'u tekrar basketbol takımına koyacağız. Maskot yok, sorun yok.
Ne kadar da zordu. Bu bir ricadır. Maskot yok, sorun yok mu? Ne büyük bir tehdit. Ah tamam kızlar, bugün havanızı bozmayın. Yarın devam ederiz. Umarım Kril ve Timur ortak bir dil bulurlar. Arkadaşlar beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni havalı serimizi bekleyin. Herkesle yeni toplantılarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben bir duş alıyorum. Millet, Bunny şirketimize katılın. Ne kadar çok olursak o kadar havalı olur. Ve çok yakında hepinizle iletişim kuracağız. Kendi tavşan dünyamıza sahip olacağız.
Peynir.